Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tıbbül kulub ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul ebsari ve diyai seneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lana ve livalideyna ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten kamileten ve sellim selamen tamen ala seyyidina Muhammedin ellezî tenhallu bihil uqad ve tenfericu bihil kurab ve tuqta bihil havâic ve tunalu bihil ragâib ve husnul havatim ve yustasqal gamam bivecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi bi'adedi kulli ma'lumin lek. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lana ve livalideyna ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ya Rabbel alemin. Evet muhterem ağabeylerim, geceniz mübarek olsun inşallah. Ses geliyor mu? Sesimiz nasıl? Ses var mı? Ses geliyor mu? Şu an canlı yayında bir kişimiz var. Gelirler herhalde şimdi inşallah. Gecemiz, Ramazan-ı Şerifimiz <clears throat> mübarek olsun inşallah. Tabi son on güne girdik. Artık elveda elveda şehr-i siyam teravihlerde e, böyle e, okuduğumuz Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Ya Hannan, ya Mennan, ya zel cudi vel ihsan, tebbit kulubana alel iman, nercu affeke ya gufran. Elveda, elveda, şehru Ramazan, elveda. Elveda, elveda, şehru siyam, elveda. Evvelihu, ahiruhu, zahiruhu, batinhu. Kul yahu, yahu, ya men hu hak. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. İlahun vahidun ahadun Samede. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Salat-ı teravihe niyet deyip artık on beşine kadar merhaba diyorduk Ramazan ayına, oruç ayına. on beşinden sonra ki şu an on güne girdik. Allahu Ekber, elveda diyoruz yani. Elveda, elveda ya şehru siyam, elveda. Allahu Ekber. Bakın onunla alakalı bir yer var. Onu durun oradan şeyinden okuyalım. Barla lahikasından. Evet. Ya. Diyor ki mübarek Ramazan bir an evvel bu isyankarların, kadir naşinaslarından eli, naşinasların elinden yakayı kurtarmaya çalışır vaziyette süratle elimizden gitmektedir. Allah muhafaza etsin. Ne diyor? Mübarek Ramazan bir an evvel bu isyankarların, isyan edip baş kaldıran ya kadir naşinasların, kıymet bilmeyenlerin elinden yakayı kurtarmaya çalışır vaziyette süratle elimizden gitmektedir. Hakikaten öyle bir vaziyet var yani. Da biraz hasbihal edelim. Ama bağlantımızda da gene internette sıkıntı var diyor. Neden sebebini bilmiyorum. Herhalde bu sıralarda şey, bağlananlar var olabilir. Ee, internet bağlantısına çok bağlananlar var herhalde. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Ee, önemli bir şey. Bu korona alakalı derslerimizde daha önce korona mektebi dedik ya, bu süreç pandemi diyorlar aslında, salgın yani. Aslında Arapçası veba, bulaşıcı hastalık. Bulaşıcı hastalıklarımız bizim çoğalmıştı biliyorsunuz. Bulaşıcı hastalıklarımız vardı. Ramazan'a hürmet. Ramazan'a hürmet çok önemli. Yani şai insan yap, yani eskiden konuşmuştuk hatırlarsanız. Ermeniler bile, Ermeni, Ermeni Hristiyan vatandaşları yani bakın Hristiyan vatandaşları kendi çocuklarını ne yaparlarmış? Dostlar kendi çocuklarını Ramazan ayında e, sokakta, çarşıda bir şey yediğini görünce onları cezalandırırlarmış, tokatlarlarmış. Müslümanlar oruç tutuyor, sen nasıl onlara hürmetsizlik yaparsın diye. Bunlar bakın Hristiyan Ermeniler.
Yani bir de düşünün ki Müslümanların yani e, aleni bir şekilde naksı siyam yapılıyordu yani. Kafeler, nargileler dışarıda satılıyor. Böyle insan e, Arap ülkelerinden dostlarımız geldiğinde özellikle İstanbul'da, yani burada Ramazan nerede diyorlar. Yani Ramazan geldiği normalde değil mi belli olması lazım. Tabii çok üzülüyorduk biz de. Cenab-ı Hak ne yaptı? Herkesi şimdi Allah razı olsun Mustafa teyzemin oğlu aleykümselam ve rahmetullah. Teyzemin cüzü hoş geldin. Cenab-ı Hak ne yaptı şimdi? Herkesi evine soktu. Kafeleri kapattı, nargilecileri kapattı. Aa, Ramazan'a hürmetsizlik yapma. Herkes dersini alacak. Herkes dersini alacak. Şimdi bakın her taraf kapandı yani. Yani rahmet ciheti de var yani bu işin. Aynı zamanda bir terbiye ciheti de var. Evet biz camilere, teravihlere gidemedik. Ama elhamdülillah evlerde cenab-ı cemaatle namazlar kılındı. O yönden güzel oldu yani. Evde gidemeyenler çoluk çocukla beraber, çocuklar da beraber evde cemaatle beş vakit namaz kılma e, şeyi oldu. Güzel oldu yani. Elhamdülillah. Ramazan'a hürmetsizlik gibi hakeza Ramazan'a hürmetsizlik bu manada e, yapılırken işte Ramazan'a hürmet, Cenab-ı Hak bize ne yaptı? Ramazan'a hürmeti öğretti tekrar insanlara. Namaz, oruç tutmuyorsan bari evinde yap. Yani Ramazan'a hürmet et, oruca hürmet et. Burası bir İslam ülkesi. Yani bu çok enteresan bir şey. Gayet ne, ne diyelim ki? Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Ee, ha teyzem sen misin? Yeter teyzem. Mustafa Karakoç diye şeyini gördüm de tamam Mustafa'nın şeyini tamam teyzem ellerinden öpüyorum. Hoş geldin. Allah razı olsun canım teyzem. Oh maşallah. Ha Mustafa abinin, ben de Ahmet'in tanki, Allahu Ekber. Ee, Ahmet, Cumali falan var ya, onlardan birinin şeyi zannettim. Mustafa abinin ismini Allah rahmet eylesin. Mustafa eniştemize Allah rahmet eylesin inşallah. Ruhunu haberdar eylesin. Bu sene ne olmadı? Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Cenab-ı Hak muhafaza etti yani oruç, herkes Ramazan'a en azından açıktan oruçlar yenmedi. Efendime söyleyeyim Ramazan'da benim en çok üzüldüğüm zaten bir mesele vardı ki ne? İslam ülkesinde Ramazan ibadet ayıdır. Yani Müslüman bir belediyeler bile Ramazan konserleri düzenliyorlardı ya. Dostlar bu yapılacak bir iş midir ya? Ramazan'da konser mi olur ya? İbadet vakti. E, sahuru yap burada da ondan sonra günaha gir topluca. Kadın, kız, erkek falan konser konser. Olacak bir iş mi ya? Bir de belediyenin paraları bu gibi konserlere çoklukla veriliyordu yani. Fakire Ramazan ikram ayı, Ramazan fakir fukaranın gözetilme ayı, Ramazan ibadet ayı.
Ya elhamdülillah, yani bu Ramazan'da çok şükür, çok şükür. Beni çok zoruma gidiyordu Ramazan ibadet ayı. Bu ibadet aylarında Allah'a isyan edilir mi ya? Şarkı, türküyle bilmem neyle bağırarak, çağırarak o komşular, insanlar mesela şey yapılarak. Televizyonlar gene bilmiyorum şu an nasıl, izlemiyorum ben. iki üç aydan beri hiç televizyona bilmiyorum, böyle yani eğlence programları falan vesaire oluyordu. Herhalde insanlar artık daha böyle ibadete şey yapmışlardır diye düşünüyorum. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. En azından toplu böyle şeyler olmadığı için, bir araya gelmediği için insanlar daha böyle Ramazan'a bir nevi hürmet olmuş olmuş oluyor yani. Yani bu cihetini e, Rama, konuşmuştuk hatırlarsanız, bize niçin günahlarımız vardı, musibet cinayetin neticesi, mükafatın da mukaddimesidir diye. Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun. M F C kısaltma bilemedim ki kimdir. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, teyzem ellerinden öpüyorum. Allah ebediyen razı olsun. Cenab-ı Hak kabul etsin inşallah. Ee, Ramazan'ı böyle bir, bir şekilde elimizden tabii gidiyor. Şu an yirmi Ramazan olmuş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da buyuruyor. Ha Fatih Hocam, Muhammed Fatih Canbaz Hocam. Allah razı olsun. Ha M F C Fatih Canbaz Hocam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim üstadım. Allah ebediyen razı olsun. Ale re'si vel ayn. Allah ebediyen razı olsun. Teşekkür ederim. Ramazan-ı Şerifimizi böyle işte biz bu pandemi denilen salgın süreci başladığında e, sanal alemin, burası da bir hizmet meydanı, epey bir boş bırakılmış bir alandı. Şimdi maşallah bütün Müslümanlar kendi çapında dostlarıyla, işte biz de talebelerimizle, akrabayı taallukatlarla hocam e, hem vakitlerimizi değerlendirmek adına, hem birbirimize emri bil maruf nehy anil münker adına e, böyle bir şeye girdik. Allah kabul etsin inşallah. Kendi kendi adıma, kendi nefsime yani Allah razı olsun. İşte hem aile büyüklerimiz var, arkadaşlarımız, bazen talebelerimiz var. Öyle bir elhamdülillah nefsimize derslerimizi tekrar etmelerden istifade etmemiz lazım. E, bizimki kendi çapımızda bir e, oyalanmaca diyelim. Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun. Aleykümselam Hatice abla, hoş geldiniz. Adam selam. Yeter teyzem de Antep'te herhalde. Antep'e de selam. Allah razı olsun. Tabii bu Ramazan bağlantımızda bir sıkıntı var. Hakkınızı helal edin. Donmalar yaşanabilir. Ee, Bilal Can hoş geldin. Aleykümselam ve rahmetullah. Allah razı olsun Can kardeşim. Sefa geldiniz. Vallahi biz hemen teravih böyle hemen ezan okunur okunmaz kılıp bilgisayarın başına oturuyoruz yani derse yetişe, yetişebilelim diye. Daha çok geç, sarkmasın diye. Ama ezan vakti biraz daha tabii sarkıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Ramazan'ın özellikle on beşinden sonra diyor Kadir Gecesi'ni arayınız. Özellikle son on gününde, sonra tek gecelerinde, artık son on gününe girdik. Satıh mail, mailindeyiz. Evveli nedir? Rahmet, ortası mağfiret, ortasını da geçtik. Sonu cehennemden azat olan şu mübarek gündeyiz.
Ve bugünlerde Peygamberimiz bu on günde itikafa girermiş. Camilerimizde bu sene itikafa girilmedi ama evlerimizde itikafa girebiliriz. Müsait olanlar. Eskiden Osmanlı ecdadımız güzel bir adeti vardı. Bazı camilerde kaldırdılar. Ben ona üzüldüm. Nevveytül itikafe diye yazardı yani. İtikafa niyet etmek manasında. Bir saatliğine, bir vakitliğine de olsa e, efendime söyleyeyim e, girirlerdi, girerlerdi. Hatta biz küçükken böyle derlerdi. Camide dünya kelamı konuşulmaz, camide şöyle olmaz, camide böyle olmaz falan. Ya hadis-i şeriflere bakardık, şeye bakardık. Peygamberimiz meşveret de yapıyor, istişare de yapıyor, misafir de ağırlıyor. Diyorum nasıl olur? Aslında camide o değil, itikaftayken o yapılmaz. Bizim ecdadımız da camiye itikaf niyetiyle girdiği için yani nedir? Hiç de Allah kelamının haricinde bir şey konuşulmaz. Ya anlatabildim mi? Allah ecdadımızdan ebeden razı olsun. Her şeyi kar bilmişler ve uygulamaya şey yapmışlar. Camilerin girişinde yazardı bunlar. Özellikle bu diye. Ee, evet yani bir vakit de olsa e, efendime söyleyeyim yapılırdı yani. Biz de en azından evimizin bir yerini mesela bir gün de olabilir. Ama o günlerde ne yapacağız sadece kimseyle nasıl geçirilebilir? Yani Kur'an-ı Kerim, namaz, şey, televizyonun başına oturmayacağız. Zaruri haricin, şeyimizin haricinde telefonla uğraşmayacağız. Kur'an, işte tesbihatımız, tefsir kitaplarımız, risale vesaire neyse. E, Aleykümselam Edip Alim. Özledik kardeşim ya bir iki gündür. Can kardeşim merak ediyordum seni özellikle bugün. Dedim acaba mesai olduğu için gece gündüz şeyleri olmuştur diye. Öyle düşünüyordum. Sefa geldin can kardeşim. Ferdanem dinliyor mu Ferdanem? Ayşe'nin şiirini gördüm, çok sevindim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed. İmkanı olanlar tabii. Mesela Yeter teyzem gerçi çocuk bakıyor ama olsun, o da yapabilir. Yani ne yapabilirler? İmkanı olanlar veya işte Bilal gibi, İrfan gibi zaten evde olan, e, onlar e, şeydeler, karantinadalar, çıkamıyorlar. Allah onlara şifalar versin. İtikafa niyet edin aynı zamanda. Zaten çıkamıyorsunuz ya. Ama ne yapmayın bu süre içerisinde? Televizyondan falan kesin, kapat, kapatın televizyonu yani şey olarak. Ne yapın? Bir gün, iki gün, üç gün ne kadar yapabiliyorsanız yani. Birer günlük de niyet edebilirsiniz. Efendime söyleyeyim. Bu sohbeti dinleyebilir. Sohbette bir şey yok. İnternete akşamleyin bağlanıp sohbet amaçlı Kur'an tefsir dinleme, onda sorun olmaz. Ama dünyalık böyle haberdir vesairedir, başka bunları tamamen şey yapın. Değerlendirelim çünkü elimizden biraz önce okuduk ya, ne dedi? Bu, sanki bu Ramazan Ramazan diyor bir an evvel bu isyankarların, kadir naşinasların elinden yakayı kurtarmaya çalışır vaziyette süratle elimizden gitmektedir diyor. Yani kadir kıymet bilmeyenlerin, bu isyankarların sanki yakayı böyle girmiş çünkü çok karlı bir ay. Ahirete Ramazan Risalesini okumuştuk hatırlarsanız. Nasıl bereketli bir May Nisan yağmuru gibi yağılan bereket dolu bir ay.
Manevi rızıklarla şey yapılmış bir ay. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ya Cenab-ı Hak ama bu, bu ay diyor tabiri caizse yakayı diyor, yakayı diyor, elimizi kurt, kurtar, kurtarırcasına, kaçarcasına bizim elimizden e, git gidiyor yani. Kaçıyor böyle tabiri caizse. Biz de aman ne yapalım? Çünkü daha önce de okumuştuk hatırlarsanız dakikası neydi Ramazan'ın, Ramazan-ı Şerif'in? Bakın onu da okuyalım. Allahümme salli ala seyyidina dakikası bir gün şey heh. Ee, evet. Şuradan okuyalım da. Dakikası dakika dakikası bir gün, saati iki ay. Nereye gitti bunu bulamadım şimdi de. Evet. Günü birkaç sene ömründe bir ömrü bakidir. İçinde Leyle-i Kadr'i de barındırdığı hesabıyla hani bin aydan daha hayırlı olan, ee, evet. Bin aydan daha hayırlı. Bin aydan daha hayırlı. Hah. Bak çok enteresan. Şu mübarek şehri Ramazan diyor. Leyle-i Kadr'i ihata etsin. Kendisi de ömür içinde bir Leyle-i Kadir'dir ki muvaffak olan ömrüne bin ömür katar. Dakikası bir gün. Yani içinde bulunduğumuz bakıyorsun şu on gün çok sevapları daha da fazlalaştı. Bir dakikası başka bir gündeki bir güne mukabil. Bir saati iki ay. Bir saati iki ay ibadet hükmünde. Günü bir günü ise bir gün birkaç sene hükmünde bir ömrü bakidir. Bir günümüz birkaç seneye ma- ma- mukabil geliyor. Yani bugünlerde Allah için bunları ne yapalım? Değerlendirelim. Ramazan elimizden bir an önce Kadir naşinasların elini bula- kaçmaya çalışıyor diyor. İnşallah şu son on günü böyle bir deparatar gibi tabiri caizse ee, şey yapmak lazım yani. Elimizden geldiği kadar değerlendirelim inşallah. Maddi manevi ibadetlerin her çeşitiyle yani. Oruçla, namazla, tefekkürle, ibadetle, Kur'an okumakla, boş vaktimizde kaldığımızda salavatlarla, istiğfarlarla, tövbelerle, işte bu gibi sohbetlerle vakitlerimizi değerlendirelim Allah izin verirse. Yorulduğumuz zaman açalım. Aha bizim kanalımızda bir sürü videomuz oldu. Başka sohbetler de var. Uzanırken bile insan telefonunu kor dinleyebilir yani elhamdülillah. Yani o vaktimizde ne yapmasın? O da ahiret hesabına geçsin yani.
Yani miskin miskin şey yapmayalım. Bu son on günde bu televizyondur, dizidir, efendime söyleyeyim haber programları falan, bunları mümkünse şöyle bir kenara kaldıralım. Değilse çok aza indirelim. Çok aza indirelim. Mümkünse ama şu on gün ya, biz on gün, on gün ya. Aha bugün ölebilirdik biz yani. Bugün ölebilirdik. Yani duy, seyretmesem ne olurdu yani? Yani şu on gün Allah için, bir de tamir ayındayız. Manen tamir ayındayız. Maddeten tam, tamir ayındayız. İç organlar, manen her şeyimiz tamir ediliyor. Aleykümselam Fatma yeğenim, hoş geldin Antalya'ya selam. Ablalar, ablama İsmail abi falan çok selam. Abine selam et inşallah. Muhammed, Said, Said seyretmiyor mu bizi? Said'den hiç selam yok bize Fatma. Dayım seni soruyor da Said de. Evet. Allah razı olsun. Evet, şimdi gelelim. Allahümme gfir verham ve ente hayrur rahimin. Kaldığımız yerdeki dersimize devam etmek. Neydi? Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala ali seyyidina. Ettehiyyat niyet bahsini okuyorduk. Yani biz namazdayken bütün Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bütün mevcudatın ve mahlukatın ibadetini Cenab-ı Hak o gecede takdim etmişti ya. Yani işte sultanın huzuruna beş kuruşluk bir hediyeyle giren ama girdiğinde bakıyor ki ne o milyonlara değer, çok kıymetli hediyeler çok makbul insanlardan gelmiş. Benim elimdeki beş kuruş ne var? Sultana hediye etsem ne etmesem ne yani? Birden aklına gelir diyor. Ey sultanım yani, ey seyyidim, ey efendim. Ben buradaki diyor şu bütün hediyeleri kendi namıma sana takdim ediyorum. Eğer elimden gelseydi bunların bir mislini sana takdim ederdim. Çünkü sen bunlara layıksın. Eğer elimden gelse bir mislini, yani daha da fazlasını, daha bunun bir mislini daha da sana hediye ederdim. Çünkü sen buna layıksın. Bunu biliyorum yani, sana az değil. Yani sultanın ihtiyacı mı var? Hayır. Raiyetinin dereceyi sadakatlerini ölçmek için diyor. İşte hiç ihtiyacı olmayan o sultan gibi. Ya Cenab-ı Hak hiç ihtiyacı yok. Ama Cenab-ı Hakk'a anlamı bu nimetlerin gerçek veren sahibine şükretmek adına. Ya ebedi aleme gidiyoruz ve ömür, ömrümüze bizim elimize sermaye yirmi dört saat verilmiş. yirmi dört saat. İşte o günde bir saatimizi işgal eden, yani yirmi dört saatten bir saatimizi dolduran namaz. O namazın ama elhamdülillah Rabbil bütün tesbihatı, işte bu tahiyyata oturunca Peygamberimizi namaz müminin nedir diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Namaz müminin miracıdır. Allahu Ekber. Her bir harekatında, her bir zikrinde, her bir tesbihinde Miraç'taki gibi bir tabakadan bir tabakaya, bir esmanın mazhariyeti, bir sıfatın tecelliyatın keşfi. Buna bakan neler var? Ve subhanallah yönleri var. Terakki ediyor. Onun için Allahu Ekber diyor. İnsan durduk yere Allahu Ekber der mi? Aslında işte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam onlar o meratibi münkeşifeyi fiilen, şuuren ne yapmış? Yaşamış, yapmış yani. Evet. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed. Aleykümselam, aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Ee, hoş geldiniz Nebahat Şahin abla. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Barbaros Efendi de geldi. Barbaros Efendi de selam ediyor. Bugün <laughs> ha. Amin de. Amin. Selamun aleyküm.
Amin.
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 Amin. Allah razı olsun. Evet, Allahümme salli. Biz neyse dönelim. Kusura bakmayın, fazla vaktinizi almayalım. Ya namazda biz de Peygamber Efendimiz Aleyhisselam mutakliden bizim madem öyle işte namaz aslında bizim Cenab-ı Hak bize öyle namazın çekirdeği, bir çekirdeğin, hurma çekirdeğinin ee, küçük yani hurma çekirdeğinden, küçük filizinden ta ağaç olmuş hurma ağacına kadar ve meyve veren haline kadar onun mertebeleri var.
Adda.
Namazda diyor bun, bundan daha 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 fazla mertebeler var. Ya kimisi işte o çekirdek gibi, kimisi fidan gibi, kimisi ağaç gibi, kimisi meyve vermiş. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın e, namazı mesela o meyve veren ağaç gibi. E bizimki biz hissetmesek bile en azından çekirdek gibi. Bu sırdan diyor bir hissesi var. Bu sırdan bir hissesi var. Mesela tavsiye ediyorum muhakkak dokuz okuyanlar okumuştur, bir daha okuyabilir. Okumayanlar için özellikle rica ediyorum. Dokuzuncu söz, dokuzuncu söz. yirmi